Türk askerleri Azerbaycan'da, Ermenistan'a gözdağı. Türkiye ve Azerbaycan'ın geniş kapsamlı ortak askeri tatbikatına katılacak Türk askerlerinden bir kısmı Nahçıvan'a geldi. Türk askerleri Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sederek sınır kapısında Araz Nehri üzerinde Ümit Köprüsü'nde törenle karşılandı. Törende İstiklal Marşı ve Azerbaycan Milli Marşı seslendirildi, bayrak değişimi yapıldı. Törenin ardından askerler Nahçıvan'daki askeri birliklere yerleştirildi. Bakü ve Nahçıvan'da bir beş Ağustos'ta yapılacak tatbikatta çeşitli emirler icra edilecek, zırhlı araçlar, top ve havanlardan temsili düşman hedeflerine atışlar yapılacak. İki ülkenin hava kuvvetleri de yirmi dokuz Temmuz'da tatbikata başlayacak. Türk ve Azerbaycan savaş uçaklarının yer alacağı tatbikat Bakü, Nahçıvan, Gence, Kürdemir ve Yevlah'ta sürdürülecek ve on Ağustos'ta sona erecek. Ermenistan'a silah satan ülkeye Azerbaycan'dan sert tepki. Azerbaycan'a yönelik saldırı girişiminde bulunan Ermenistan sekiz askeri şehit etmişti. Yaşanan bu olay sonrası dünyadan tepkiler yağarken Ürdün'den Ermenistan'a silah satışı gerçekleşti. Ürdün'ün Azerbaycan Büyükelçisi Sami Abdullah Gosle, Ermenistan-Azerbaycan sınırında çatışmalar yaşandığında Ermenistan'a silah gönderdikleri gerekçesiyle Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Gosleh'i kabul eden Dışişleri Bakan Yardımcısı Aras Azimov, Ermenistan'ın saldırı gerçekleştirdiği dönemde Ürdün'ün bu ülkeye silah satmasının Azerbaycan kamuoyunda tepkiyle karşılandığını belirtti. Büyükelçi Gosleh de Azerbaycan'ın kaygısını anladığını, iki ülke arasındaki stratejik ilişkileri göz önünde bulundurarak sorunun giderilmesi için çaba harcayacağını kaydetti. Daha önce Sırbistan'ın da aynı dönemde Ermenistan'a silah sattığı tespit edilmiş ve Sırbistan'ın Azerbaycan'daki maslahat güzarı Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmıştı. Ermenistan ordusu on iki Temmuz'da sınırın Tovuz bölgesinde Azerbaycan mevzilerine top atışları da dahil saldırı girişiminde bulunmuştu. Azerbaycan ordusunun karşılık vermesi üzerine kayıp vererek geri çekilmişlerdi. Çatışmada Azerbaycan ordusundan biri üsteğmen, dört asker hayatını kaybetmiş, dört asker yaralanmıştı. Sonraki günlerde de devam eden çatışmalarda Azerbaycan ordusundan biri tüm general olmak üzere sekiz asker şehit olmuştu. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.